Kare, dikdörtgen, üçgen. Yani kare ve dikdörtgenle geçen sene tanışmıştık. Öğrendiklerimizi kısaca hatırlayalım. Verilen ifadeleri boşluklara sürükleyin.
Evet, bunun adı dikdörtgen. Nereden aldım? İki uzun, iki kısa kenarı var. Dört köşesi vardır. Doğru. Ben bunu götüremiyorum maalesef çocuklar. Götürebilseydim eğer yapardım. 3 köşem vardır. Yanlış. 1, 2, 3, 4 köşesi vardır. Tek doğru olan budur. Evet, bunun adı üçgen. Nereden anladım? 3 tane kenarı var. 3 tane köşesi var. Tek doğru cevap 3 kenarım vardır. Bunun adı kare. Bunu nereden aldım? 4 tane kenarı vardır ve hepsi birbirine eşittir. Tek doğru cevabımız 4 kenarım vardır.
Şimdi biraz çizim zamanı.
Geçen yıl kare, dikdörtgen ve üçgen şekillerini öğrenmiştiniz. Bu şekilleri tanıyor ve özelliklerini biliyorsunuz.
Evet öğretmenim. Karenin birbirine eş dört kenarı var. Dikdörtgenin de dört kenarı var. Karşılıklı kenarları eş, üçgenin de üç kenarı var.
Şimdi cetvellerinizi ve kareli kağıtlarınızı hazırlayın. Birlikte kare çizerek başlayalım. Kareli kağıttaki kareler size çizim yaparken yardımcı olacak. Cetvelle de çizgilerimizin düzgün olmasını sağlayacağız. Kareli kağıdımıza aralıklarla iki nokta koyalım. Bu iki noktayı birleştirdiğimizde karenin bir kenarını çizmiş oluruz. Karenin en belirgin özelliği dört kenarının birbirine eş olmasıydı.
Evet, o yüzden diğer kenarlarını nasıl çizeceğiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kare olacak şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kare olacak şekilde devam edecek.
Çizdiğimiz çizgi 8 birim. Diğer kenarlar için de 8'er birim sayarak noktalarımızı koyalım. Noktaları birleştirdiğimizde kareyi çizmiş oluruz. Dikdörtgen çizmek için yine 8 birim aralıkla 2 nokta koyalım. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirlerine eş olacak. Kısa kenar için aşağı doğru 3 birim sayıp noktalarımızı koyalım. Noktaları cetvelle birleştirdiğimizde dikdörtgen oluşur.
Üçgen çizmek için de kareli kağıdın değişik yerlerine 3 nokta koyalım. Bu noktaları cetvelle birleştirerek farklı görünümlerde üçgenler elde edebiliriz. Üçgenin kenar uzunlukları eşit olabileceği gibi farklı uzunluklarda da olabilir.
Soruların doğru yanıtlarının üzerine tıklayın.
Noktaları birleştirin. Noktaları birleştirdiğinizde hangi şekli oluşturduğunuza dikkat edin. Bunda zor bir şey yok. Bu uzun kenar iki tane, iki tane de kısa kenar olacak. Şöyle birleştirelim. Bakın bu dikdörtgen çıkacak. Bu şeklin adı dikdörtgendir. Hangi şekli oluşturdu? Hani adı gelmedi. Dikdörtgendir bunun adı. Şimdi bundan oluşturalım. İlla hep yan olacak diye bir şey yok. Gene iki tane uzun kenarımız. Ve bakın gördüğünüz gibi ikisi de eşit. 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim, 6, 7 birim. Birim ne demek öğretmenim? İki tane noktanın arasına bir çizgi çizersek bunun adı birimdir. Bu 4 birim. Bu da 4 birim. İki kenarları karşılıklı eşitse bunun adı dikdörtgendir. Evet. Tekrar birleştirelim. Bakalım görünce de bileceksiniz. Bana kare gibi geldi. Evet. Bu da çok basit gibi geldi. Bu da üçgene benziyor. Evet. Ev ödevi olarak sizden çizimler isteyeceğim. Cetvelle.
Çocuklar, şimdi biraz düşünmenizi istiyorum. Televizyon, bilgisayar, tablet ya da telefonların ekran boyutlarıyla ilgili söylenen ölçü, ekranlarının neresinin ölçüsüdür? Örneğin 106 santimetre olduğu belirtilen bir televizyonun neresi 106 santimetre ya da 10 santimetre olduğu söylenen bir telefon ekranının neresi 10 santimetredir?
Ekranlar genellikle dikdörtgene benziyor. Ama bu uzunluk kenar uzunluğu olsa bir ölçü daha söylenmesi gerekir. Bu uzun kenarsa kısa kenar kaç santimetre onu bilmiyoruz. Ekranların şekli kare olsaydı kenar uzunluğu derdim. Biraz daha düşünmem gerekiyor.
Bunun doğru cevabı çevresi olacak.
Resmi dikkatle inceleyin. Ne düşünüyorsunuz?
Aa, hiç aklıma gelmemişti.
Ekranlar karşılıklı iki köşenin birbirine uzaklığıyla ölçülüyor. Buna köşegen diyoruz. Dörtgen ve karenin iki tane birbirine eş köşegeni vardır. Üçgenin karşılıklı köşeleri olmadığı için köşegeni yoktur.
Evet. Karşılıklı köşelerden uzattığımız çizgilere köşegen denir.
Soruların doğru yanıtlarının üzerine tıklayın.
Şimdi bakın buradaki köşeden diğer köşeye çizmiş ama burada kenardan kenara çizmiş. Doğrusu budur. Dikdörtgenin kaç köşegeni vardır? 4 köşegeni vardır. Pardon, köşesi sandım. 4 tane köşesi, 2 tane köşegeni vardır. Evet, hangisinin köşegeni doğru gösterilmiş? Bakın bu kenardan kenara çizmiş. Adı üstünde köşegen. Köşelerden köşeye çizilecek. Karenin kaç köşegeni vardır? Onun da 2 köşegeni vardır. Üçgenin kaç köşegeni vardır? Üçgende köşelerden köşeye herhangi bir köşegen çizilmez. Evet. Hadi diyelim çizdim. Bu köşeden şu köşeye çizmem lazım. Bu zaten kenar. Böyle de bir köşegen olmaz. Cevabımız 0.
Kare ve dikdörtgeni iyi tanıyorsunuz. Bu şekillerin ortak özelliklerinden biri dört kenarlarının olması. Dikdörtgenin de karenin de dört kenarı var. Bunun için bu şekillere dörtgen diyebiliriz. Trafik levhaları, reklam panoları, fotoğraf çerçeveleri gibi dörtgenlere birçok örnek verebiliriz. Üçgenin üç kenarı olduğunu biliyorsunuz. Üçgen trafik levhaları da görebilirsiniz. Evlerin çatıları da üçgene benzer.
Çatıları.
Geometrik şekiller isimlerini kenar sayılarından alırlar. Kenar sayısına gen hecesi eklenir. Gördüğünüz şeklin kaç kenarı var?
1, 2, 3, 4, 5 kenarı var. Beşgen. 6 kenarlı çizersen altıgen. Yedigen, sekizgen devam eder.
Beş kenarı var öğretmenim.
Bu şeklin adını tahmin et bakalım.
Beş kenarı var, o zaman beşgen.
Neleri beşgene benzetebiliriz?
Ev ve çatısının oluşturduğu şekil beşgen olabilir. Zarfın kapağının açık hali de olabilir.
Evet.
Bu şeklin kaç kenarı var ve adı nedir?
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarı vardır. Altıgen deriz.
Bu şeklin altı kenarı var. Adı da altıgendir.
Altıgene benzeyen bir şey söyle bakalım.
Sanki arıların yaptığı bal peteğine benziyor.
Aynen.
Uçurtmaya benziyor.
Bu şeklin kaç kenarı var?
Sayalım.
8 kenarı var.
Evet.
Adı sekizgen olur değil mi öğretmenim?
Evet, bu da sekizgen.
Soruların doğru yanıtlarının üzerine tıklayın.
Şimdi burada 4 kenar olduğu için dörtgen. Bunun 5 kenarı olduğu için beşgen. Bunun 3 kenarı olduğu için üçgen. Son 3 soru ve dersimizi bitiriyoruz. Hangisi dörtgen değildir? Dörtgen demek dört kenarı demek, olan demek. 1, 2, 3, 4, 4 kenarı var. 1, 2, 3, 4, 4 kenarı var. Ama bunun 6 kenarı olduğu için bunun adı altıgendir. Geldik, hangisi altıgendir? Zaten bir tane şekil geldi. Sanırım gelemedi. Şuradan birindedir. Burada başka bir şekil geldi. Gelemedi. Sekizgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zaten bu sekizgenmiş. Evet. Çocuklar, dersimiz burada bitti. Bu konuyu bol bol tekrar etmeniz gerekiyor. Bol bol çizim yapmanız gerekiyor. Mesela ben size ödevler vereceğim. İşte bir kısa kenarı 3 santimetre olsun, uzun kenarı 6 santimetre olan bir dikdörtgen çizin, kare çizin. Hani ben bunların deftere çizilmesini istiyorum. Bir de bu konuyu tekrar etmeniz gerekiyor.